Ya şimdi yani Hasan Basri Bey anlattı çerçeveyi de. Şimdi Jeremy Rifkin ben izlerken, ben tabii ekranda izledim. <clears throat> İzlerken ya ne kadar gereksiz bir iş yapılmış dedim. Şunun için dedim. Şimdi Jeremy Rifkin'in anlattıkları herhangi bir üniversitede bir çevre mühendisliğinden 4. sınıf bir öğrencisini getirin, size aynı şeyi anlatır. Evvela onu söyleyeyim. İkincisi, şimdi vizyon olarak ortaya koyduğu şeyler zaten Türkiye'de Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığı var. Sevgili Emre. Yani diyor ki işte oraya yoğunlaşıp gerekirse birim kurmak. Ya zaten birim var, Çevre Şehircilik Bakanlığı var. Çevre Şehircilik Bakanlığı adı değişti. Daha, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı diye geçiyor. Yani İklim Değişikliği Bakanlığı diye geçiyor. Şimdi o zaten hani yoğunlaşılmış. Çok böyle heyecan uyandıran, işin doğrusu hani beni heyecanlandıran hiçbir şey söylemedi. Bir, hani derler ya astarı yüzünden pahalıya geldi. Ya bu kadar dayak yemeye değdi mi bu adam? Bence değmedi. Ben kaldı ki onun makalelerini falan da okudum. Yani takip ettiğim de biri. Ama hani böyle Türkiye'yi çok bilen bir şey değil. İkincisi ya madem hani böyle bir süperstar transfer ettiniz. Hani böyle anlattınız. Ya bir zahmet bir bilet alıp onu İstanbul'a getirseydiniz. Hani böyle video konferansta falan ders verir gibi ne gerek var? Bu kadar para harcamışsınız, salon tutmuşsunuz, insanları getirmişsiniz falan. Bir uçak biletine bakıyordu ya, alıp buraya getirseydiniz. O da ayrıca bir saçmalıktı. Yani çok gereksiz bir şeydi. Yani ben hakikaten anlamadım onu. Yani niye adamı buraya getirmemişler onu da anlamadım yani.
Evet.
Madem böyle bir transfer. Ya mesela ben Hasan Basri Akdemir'e şunu sormak isterim. Salondaki gerçekten salonda bir heyecan oluştu mu? Çünkü ben ekran başında heyecanlanmadım. Gerçekten heyecanlanmadım. Ben normalde heyecanlı bir tipim. Ve heyecanlamaya yer ararım.
Hı hı.
Sürekli hareket halindeyim. Yani yapım benim heyecan arayan bir yapı. Ama vallahi kendimi zorladım ve heyecanlanmadım.
Şimdi ben çok açık söyleyeyim Melik Bey, şöyle. Kemal Kılıçdaroğlu konuştuğu zaman partililerinde yoğun bir heyecan var. Ama Kemal Kılıçdaroğlu indi kürsüden, Jeremy Rifkin'e bağlandılar. Herkes çok sıkıldı. Zaten İngilizce bilmeyen ve kulaklığı olmayan izleyiciler dağılmaya başladı. Ondan sonra diğer akademisyenler konuştuğu zaman gazeteciler pür dikkat dinledi. Önemli notlar da alındığını gördüm. Yani gazeteciler not alarak çalıştılar, dinlediler. Ancak yani vatandaşın çok da ilgisini çeken bir durum olmadı. Zaten orta bölümde siyasiler oturuyordu, CHP'liler oturuyordu. Orta bölümdekiler başından sonuna kadar oturdu. Alkış bölümlerinde alkışladılar. Ama o heyecan oluştu mu dediğiniz şeyi söyleyeyim.
Faik Öztrak'tan, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan, Selin Sayek Böke'den. İşte Çankaya Köşkü'ne göndereceğiz Cumhurbaşkanı'nı. YÖK'ü kapatacağız. Barış akademisyenlerine üniversiteye dönüş mesajı verdiler. Ondan sonra İstanbul Sözleşmesi vurgusu yoğun bir şekilde yapıldı 2-3 kere. Buralarda büyük alkış tufanı koptu.
Yani partililerin konuşmasında evet o heyecan korundu ama teknik konulara girildiği zaman, akademisyenler konuştuğu zaman, hele bir de işin içine tercüme ile ilgili sıkıntılar girince o yerini biraz daha, değil mi, dikkatin dağılmasına bıraktı diyorsun.
Şimdi izin verirseniz ben de
Evet. Bir de yani son olarak şunları söylemek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu yeni bir sistem için 70 kişilik siyaset üstü bir kadro kurduğunu ve Jeremy Rifkin gibi bir transfer olduğunu, ayrıca onun baş danışmanı olduğunu söyledi. Şimdi burada kafama takılan iki soru var. Birincisi, altılı masada ekonomi heyetleri, başka işte seçim güvenliği komisyonu, farklı komisyonlar var. Hukuk, adalet birçok alanda. Bu kişiler bu alanlarda çalışıyor. Hatta şu anda bir parti programı gibi seçim beyannamesi yazılıyor altılı masaya dair. Seçim beyannamesi yazan ekipte Faik Bey var. Daha önce Devlet Bakanlığı tecrübesi yapan Sabri Bey var. Diğer partilerden çok kıymetli isimler var. Burada zaten buna yönelik bir vizyon belgesi yazılıyor. Şimdi burada 70 kişilik heyet, Jeremy Rifkin, bunları düşününce benim aklıma şu soru geliyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanına baş danışmanlık, danışmanlık, onun yol haritasını çizecek bir 70 kişilik heyet oluşturuyorsa o zaman Kemal Kılıçdaroğlu bu toplantıyla bir yandan adaylığını ilan etmiş oluyor. Değilse bu 70 kişilik heyete, Sayın Rifkin'e diğer liderlerin onayı var mı? Yani bu iki soru çok önemli.
Yani bu CHP'nin vizyon belgesi, altılı masanın ne kadar vizyon belgesi, onu bir anlamda soruyorsun değil mi?
Çok önemli Hasan Basri.
Yani kesinlikle onu soruyorum. Yani burada tabii altılı masayı bölme çalışmaları, altılı masanın içinde bazı ideolojik sonraya ertelenen konular, o konularla ilgili de vurgu yapıldığını gördüm. O yüzden bu iki soru çok önemli ve son olarak şunu söyleyeceğim.
Kesinlikle.
Artık seçim kampanyası başladı. Başlayan seçim kampanyasını biz iki vizyon programıyla gördük. Onun dışında İstanbul'da AK Parti ikincisini yaptı Nef Stadı'nda. Devlet Bahçeli de sahaya indi. Tayyip Erdoğan her zaman sahada. Diğer Millet İttifakı partileri de artık yavaş yavaş sahaya iniyor. Altılı Masa'nın son toplantısında alınan karara göre artık güçlendirilmiş parlamenter sistem, anayasa önerisi, ekonomi masası çalışmaları vesaire, bunların tamamı Anadolu satına konferanslarla vesaire yayılacak.
Evet.
Bu kararı aldılar. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla şöyle bir tablo oluştu. Büyük ışıklar, büyük görsel şölenler, çok büyük laflar, ikinci yüzyıl vurguları, Bunların tamamı yeni seçimin startını veriyor. Yeni seçim prodüksiyon şirketlerinin seçimi gibi. 2023 seçimleri çok enteresan başladı. Daha alttan il ilçe örgütlerinden vesaire başlardı. Ama liderler ve büyük prodüksiyonlarla başladı. Ben bütün toplantılara katılmaya çalışıyorum. Hepsine de gittim. Benim gördüğüm kadarıyla bazısı çok teknik kalıyor, vatandaşa hitap etmiyor. Bazısı vatandaşa hitap ediyor ama altı boş, ama boş bırakmadıkları tek bir alan güzel prodüksiyonlar var.
Evet, ama bu dediklerin çok önemli çünkü bütün bu mesajların herkese gitmesi lazım. Böyle konferanslar devam edecekse en azından bu eleştirileri, değil mi, iktidarı, muhalefeti dikkate alıp bir orta yolu bulması gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz.